Konuşsana Aslım. O insanların içinde ne işin var? Bu kılık kıyafet, bu yüzük, bütün bunlar ne demek?
Bir şey olduğu yok. Ben gayet iyiyim.
Sen niye yapıyorsun bana bunu? Niye anlatmıyorsun? Niye bu acıyı bana çektiriyorsun?
Neyi anlatmıyorum?
Git dedim, gitmedin. Beni bırak, kendi hayatına bak dedim. Mahkumum dedim. Ben sensiz yaşayamam dedim. Bütün bunları dedin, söyledin. Şimdi ne değişti? Şimdi ne değişti söyle!
Fatih'le nişanlandık.
Aslım, o herif düzenbazın teki. Hırsızın teki. Hileyle, hurdayla babamdan geriye kalan ne varsa almaya çalışıyor. Şimdi seni. Ya daha da kötüsü, senin bütün bunlara itiraz etmiyor. Seviniyor olman, gülüyor olman. Neden yapıyorsun Aslım? Niye?
Çünkü Fatih'i seviyorum. Çünkü Fatih'e aşık oldum.
Aslım ne diyorsun sen?
Fatih'i seviyorum diyorum. Fatih'le mutluyum diyorum. Hem bak Şule teyze de çok iyi bir insan gerçekten.
Aslım ne dediğinin farkında mısın? Saçmalıyorsun.
Sevmenin nesi saçmalık Ozan? Hem bak ne yap biliyor musun? Sen de git kendine başka birini bul, onu sev. Biz Fatih'le çok mutluyuz. O da beni çok seviyor.
Yalan söylüyorsun. Benim karşımdaki. Bak bana bir. Bana bak bana. Karşındaki benim. Sevdiğin adam Ozan.
Benim sevdiğim adam Fatih Ozan.
Aslım sen ne diyorsun? Biz sevdamız için ne engelleri aştık. Şimdi tutup böyle...
Ozan, sen mahkumsun. Ömrün boyunca çıkamayacaksın hapisten. Ya şimdi bunları konuşmanın ne anlamı var ki? Hem sen beni bırakıp gitmedin mi?
Bütün bunları söyleyen sen olamazsın. Benim tanıdığım Aslım bu değil. Bırak söylemeyi düşünmez bile. Bak, söyle. Kim tehdit ediyor seni? Ben hepsiyle başa çıkarım. Anlat.
Ay yeter! Yeter, yemin ederim çığlık atacağım bak şimdi. Hem sana kim dedi hapisten kaç diye? Git yat işte. Bak Ozan, ben Fatih'le çok mutluyum, anladın mı? Rahat bırak artık bizi.
Aslım sus! Sus.
Vursaydın niye indirdin elini? Madem elde edemedim diye bu kadar sinirleniyorsun. Madem bana vurmayı gururunu yediriyorsun. Vur o zaman.
Aslım sus artık yeter.
İstemiyorum diyorum. Seni sevmiyorum diyorum. Hala peşimden geliyorsun be. Asıl sana yeter.
Ben senin için kaçtım hapisten. Senin için ölümü bile göze alarak geldim. Seni tehdit edeni bulmak için.
Beni tehdit eden tek kişi sensin Ozan. Ya ben anlamıyorum. Sen ne bekliyordun ki? Ben ölene kadar seni mi bekleyecektim? Hapishanede yatan biriyle mi olacaktım? Ömrü boyunca çıkamayacak biri. Bu muydu istediğin senin? Doğru, ben böyle ellerimi birleştirecektim, oturacaktım, seni bekleyecektim değil mi?
Aslım ama biz, aşkımız.
<laughs> Ne aşkı ya, ne aşkı, sen ne saçmalıyorsun? Ben seni sevmiyorum ki, ben seni istemiyorum. Hayır, bir düşün. Bir tarafta hapishane kaçkını bir katil. Diğer tarafta Fatih. Bir tarafta aciz, perişan, güçsüz Ozan. Diğer tarafta güçlü, zengin, yakışıklı Fatih. <laughs> Bunları karşılaştırmak bile o kadar saçma ki. Ben tabii ki onu seviyorum.
Aslım yeter! Kendine gel artık.
Ozan, Ozan sevgilim.
Ne verdiniz kızıma? Ha? Zehirlediniz kızımı değil mi?
Şu kesin, kesin o bir şey içirdi bana.
Senin yüzünden dokunmaya kıyamadığım kadına vurdum. Sen niye yapıyorsun bana bunu? Neden bu azabı bana çektiriyorsun? Benim karşındaki benim. Sevdiğin adam. Ozan.